Sevgili YouTube biraderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Ghost Runner'ın üçüncü bölümünde yine ben varım. Benden başkası olmayacak çünkü. Ee, hatırladığınız üzere ilk iki bölümü atmıştım zaten. Instagram'da anketle bu oyunu baş, e, oyuna başlamaya, seriye başlamayı düşünmüştüm. O ne lan? O ne sıkıyor? Pompalı mı lan o? Bir shoulder peek yapayım bakayım. Oh! Shoulder peek yapamadım arkadaşlar. Neyse. Tamam, hemen ciddiye alıp başlıyorum. Önce bir oturuşumu değiştiriyorum ve oyuncu çorabımı koyuyorum. Tamam. Oyuncu çorabımı da kontrol ettiğime göre, oturuşumu değiştirdiğime göre, mikrofonumu ayarladığıma göre evet, başlayabiliriz. Aa, ne sıkıyorsun? Hop! Bu farklı bir karakter arkadaşlar, bak. Face Strike. Face Sting. Y mi? Bir de bunu dene bakayım. Beğendin mi bunu?
Hello? Jack, can you hear me?
Aa, Zoe, Zoe, Zoe yazıyor.
Why Jack?
Right.
Neden Jack?
You wouldn't know. It's a code name we used for you during the repairs. Diego said you were all jacked up when he found you, and it stuck.
Aa, senin... Bize Jack dedi. Bana Jack dedin. Bize neden Jack falan diyor dedi. Ah, düştüm. Ee, sanırım şey için dedi. Bize öyle sesleniyorlarmış diye bir şey dedi. Oğlum. Oo, ben niye bu kadar hızlı atladım? Aa! Tut beni, tut bunu, tut. Tuttum. Biz bunu kurtaracağız mı? Ne yapacağız? Bu kim? Oğlum ne güzel tek tek sıkıyorlardı bunlar. Oha, neye? Ben şeye çarptım. Yukarıdaki şeye çarptım. Bundan bir saklanalım. Vallahi yukarıdaki şeye çarpıp öldüm lan. Oğlum bu otomatik de sıkıyor oğlum ya. Yakında tank tüfek de getirir bunlar. Oralara çarpınca ölüyoruz, evet. Ben niye ısrarla oraya çarpıyorum? Bu mermiyi doldurmadan hemen öldürelim bunu. Tutun tutun, ne olur tutun. Tutunacak başka bir yer var mı? Yok. Aa, var. Zor zor tutunarak geldim. Dur bir dakika, anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz demiştim sana. Anlaşabiliriz demiştim. Ama sen bunu istemedin. Bana yirmi kattın. Bunu çalıştırdık, tamam.
All set. I've put together some gear. Once I plug in my Atma, I'll be able to monitor the key's communications and keep them updated.
Zoe bize bir şeyler diyor ama
Atma?
Atma chip, the standard neural implant. You must have heard of them.
implant implant diyor.
Basically simplified versions of your own Cortex interface.
Hmm.
I'm gonna connect to your visual feed so I can guide you better.
Ucundan tuttum ha.
Can you grant me access?
Done.
And I'm in. Seeing the world from your perspective will make things much easier.
Bu da mı içimize girdi lan? Bu da mı içimize girdi? No target, no target. Q kullanmayacağım. Ben şeye bakacaktım ya. Ha. Yok buna değil. Armory diyor. Başka bir şeyimiz yok. Arkadaşlar bu katana bana dedemden kaldı, tamam mı? Bununla bin altı yüzlerde deli gibi savaşıyorlardı. Ben yanlış yaptım. Ulan her yerden silah geliyor. Mermi geliyor. Mermisi bitmiyor ki oğlum bunun ya. Tutamadım ya. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha yeni ısınıyorum. Ben bu taraftan devam edeceğim. Abi bu otomatikleri ne yapacağım ben? Ha oğlum o kadar otomatiği geç gel. O kadar otomatiği geç gel. Git bunlara öl ya. Aa hepsi öldü mü?
So you're going over to Dharma City.
Oh.
Yes.
Well, first you have to get through the base, and much has changed since you've been gone.
Bir yerlere geç dedi ama abi bu kadar hızlı oyunda ben altyazıyı durup nasıl okuyayım ya?
There is no law here anymore, just the Keymaster's goons, pushing everyone around and shouting orders.
Burada daha fazla şey yok diyor.
You didn't obey.
Some of us didn't.
You had visited the base often in the past. Towards the end of our time, this place became overrun with criminals.
Hop hop hop. Tamam.
The Ghost Runners kept them at bay until Mara took over.
Mara gidene kadar. O ne? O ne? Orada bir şey var.
Bakalım bunu beğenecek mi? Open your eye. Gözlerini aç diyor ama ne için? Oğlum bu nereden çıktı ya? Dodge Mechanics, evet, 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 evet. Ah. Bunu hak ettin. Uf oğlum çok temiz geçiriyorum ya. Peki nereye gideceğim? Bir de böyle bir şey mi var burada?
These factories, everything they produce goes straight up to Dharma City, while the Keymaster and her lackeys live in luxury. We Basers work our fingers to the bone our whole lives and don't see any of it.
Bu ne lan? Bunlara çok merak ediyorum ne oluyor ya.
How do you survive?
When I was little, we were given basic provisions, but each year we get less and less.
Lan ne oluyor burada?
If not for the black market, we would have all starved by now. The Keymaster keeps taking while giving nothing back.
Oğlum ya Allah'tan çok zekiyim de hemen hallettim ya.
So you chose to fight.
Not much of a choice, really.
Çok fazla bir seçeneğim yoktu ve savaşmayı tercih ettim falan gibi bir şey dedi.
Efficiency of Dharma City hydroponic farms dwindles. Soon,
Bu ne ışığa...
soon, even the upper levels will suffer.
Abi sen ciddi misin ya?
Mara can't feed everyone.
Lanet olsun.
Even if she wanted to.
Architect bir şeyler diyor ama çok dikkat edemedim ya. Orada duvar varmış bu arada arkadaşlar. Ya ben az önce istemeden yap istemeden değil bilerek yaptım, düşünerek yaptım da yine duvar varmış yani daha kolay geçebilmemiz için. Aynen böyle. Şimdi buradan zıplıyoruz. Şuradan yana girmem gerekecek herhalde. Az önce giremedim. Aynen. Lan bırak ha. Nereye gidiyoruz? Ah! İyi bari buradan başlatıyor artık ya. Oğlum ne bileyim ben öyle olduğunu oranın. Bu aşağısı bizim geldiğimiz yer. Ben duvardan yürüyorum. Duvardan yürümüyorum. Bir manası yok çünkü yürümemin. Bu tarafa mı gideceğim lan?
Ben düşeyim daha iyi ki. İleriden başlıyorum zaten. Ama ne yapacağımı çözemedim. Aa, buraya geleceğim. Ama lockdown diyor. Peki orayı nasıl açacağım? Yo, bura zaten buradaydım. Birader nereye gidiyoruz? Nereye gidiyorum ya? Nereye gideceğimi şu an hiçbir fikrim yok nereye gideceğime dair ya. Bu bizi yukarı götürüyor ama gitmem gereken farklı bir yer var herhalde. Bakalım tekrar. Aa, o altta geçiş var. Tamam. Buldum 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 buldum.
Some decided to fight back. My par- my parents, their friends.
Tutunamadım ya. Oğuz Atay tutunamayanlar.
Saul? They weren't afraid to speak up against Mara and remind us that things used to be different.
Oğuz Atay mıydı lan bilmiyorum ama.
The resistance started because some of us remembered the time before the Keymaster.
Why this title?
Supposedly, she wanted to unlock our chains, set us free.
Lan ne oluyor? Nereden geçeceğim?
Yeah, right.
Free from the architect.
Probably.
Abi oraya gittim ama oradan nereye geçeceğim? Buranın da altı varmış ya. Lanet olsun. Oğlum aradan geçemedim, şaka gibi. Burada da şöyle bir alt var. Buradan buraya geçsek. Buradan da buraya çıkarız. Evet. Peki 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 şimdi nereye? Oğlum nereye gidecektim lan? Şurada bir şey var ama. Onun mantığı nasıl acaba?
Evet, böyle tutundum. O kafama bir şey olmadan buraya atlayacağım. Tamam. Buradan nereye? Buradan. Buraya çıktım. Buraya indim. Buraya geldim. Soru işaretini aldım. New item collected dedi. Şey buldum. E bu ne? Başa döndüm ben. Buranın devamı yokmuş arkadaşlar. Yo, buraya kadar geldiğime göre yol orada mı lan? Aa evet. Yo, oradan geçmedik mi? Oradan geçip oraya çıktık. Cık. Tamam ya. Şuradan şöyle atlayabiliyoruz. Doğru. Şu an I Q kullanmaya çalışıyorum resmen. Aa fuck. Tutunamadım. Tutunamadım. Deşledim, tamam, güzel.
Mara would never retreat. If she is withdrawing her forces, it is only because she has another way to stop us.
Açamıyoruz mu bunu? Yok.
What way?
If I could read her mind, I would stop running things around here.
Aa, buradan üstüne atlayıp koşacağım. Tamam. Burayı da çözdük. Burası unlocked. Artık geçtim. Oh. Aa, oh, oh, oh. Çekilin yoldan geliyorlar vahşi batıdan. Amerikalılar eskidi bunlar. Turkish Cowboy. Evet ben geldim de ne yapacağım? Aa tamam, sen sen kolay hedefsin. Sana geleyim önce. Aa! Oğlum ben o ortalara şeylere nasıl çıkacağım? Yok, olmuyor. Tamam, tekrar bu yolu kullanmam gerekecek ya.
En azından öldürebildim ya. Şunu bir şöyle harcayalım. Biri daha sıkıyor ama. Şu ibneyi de bir harcayalım. Şurada bir yerde bir kişi daha var ama. Oh. Hepsi öldü, tamam.
They're all heading towards Amida Station. Getting to the elevators is gonna be tricky. Wait.
What?
Some of their units just changed course. They're...
Coming back?
Not exactly.
Tekrar mı geliyorlar falan dedi.
Give me a minute.
Bir dakika ver bana dedi.
The climbers were always out of their depth, even at full force.
Oğlum iki kişi konuşmayın. Sağ melek sol melek gibi anasını satayım.
I believe she can be about beyond me.
Biriniz konuşun lan.
She wants to fight.
It takes more than that to be useful.
Jack, I've intercepted the Key's orders. They're planning to shut down the sector's air filters.
What will that do?
Toxic dust from the outside will seep inside the tower. Thousands of innocent civilians will die.
Aa, ben yanlış yaptım ya.
The entire fifth sector.
Aynı yere geldim ki.
Which way to the filters?
Thank you.
Abi yolumuz değişti galiba. Filtrelere gitmemizi istiyor ama oraya ulaş diyor. Tutun tutun tutundum. Oh. Ucu ucuna tutundum ya. Evet.
This is a mistake. You don't have time to worry about one sector's dwindling population.
You want them to die?
You're missing the bigger picture here.
Onların ölmesini mi istiyorsun diyor.
Sometimes sacrifices are necessary for the greater
Sen diyor büyük resmi kaçırıyorsun diyor. Bazılarının ölümü önemli değildir diyor. Halbuki önemli kardeşim, öyle bir dünyam var. Ah. Çıldırttınız lan beni. yirmi dakikada tamamlamışım. Oh iyi bari. Ee, jacked up. Diğer bölüme geçiyor sanırım ya burası. Evet. Aynen. Dur bir dakika geçsin öyle bitireceğim arkadaşlar. Tamam. Üçüncü bölümü burada bitireceğim. Aa, o zaman ben bu görevleri görev görev atayım ya. Evet, daha mantıklı olur.
The air filtering facility is just ahead.
Why is Mara doing this?
Tamam.
It's punishment for rebelling against her.
Ee,
She wants to make an example of us, to keep the other sectors in line.
Mara neden falan yapıyor dedi. Mara kendine karşı gelenleri öldürmek için ya da onlara bir şey yapmak için yapıyor dedi. Tamam. Evet arkadaşlar, üçüncü bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, bir sonraki videoda dördüncü bölümde Ghost Runner'ın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.